Geride bıraktığımız hafta finansal piyasalar verilerin sığ olmasına rağmen oldukça hareketliydi. Bunda da yıl sonuna doğru gittikçe yoğunlaşan faiz indirim beklentileri ön plana çıktı. Fed'in Mart ayında ilk faiz indirimini gerçekleştireceği beklentisi yüzde seksen beşin üzerine kadar ulaştı. Bu hafta ise oldukça yoğun bir veri akışına sahip. Yılın ilk haftasında A B D tarafında istihdam ve imalat ile hizmet sektörüne ilişkin aktivite rakamları takip ediliyor olacak. Bunlar Fed'in faiz indirim beklentilerinin şekillenmesi açısından önemli datalar sunabilir. Bunun dışında haftanın önemli verisi olarak A B D'deki tarım dışı istihdam verisi takip ediliyor olacak. Burada da Kasım ayına ilişkin yüz doksan dokuz binlik istihdam artışı ardından bu kez daha zayıf bir artış gerçekleşmesi bekleniyor ki bu da beklentilerin karşılanması durumunda piyasa katılımcılarının faiz indirim beklentilerini desteklemesine katkı sağlayabilir. Bunun öncesinde ise A D P'nin açıklayacağı özel sektör istihdamı takip ediliyor olacak. Burada da beklenti Kasım ayındaki yüz üç binlik artış ardından bunun yaklaşık on bin kadar üzerinde yüz on üç binlik bir artış gerçekleşmesi yönünde. Hafta ortasında Fed'in Aralık ayında gerçekleştirdiği toplantıya ilişkin tutanaklar yayımlanacak. Burada piyasa katılımcıları ile Fed arasında bir makas oluşmuştu. Piyasa katılımcıları Mart ayında ve Mart ayında başladığı için yıl içerisinde daha fazla faiz indirimini fiyatlarken Fed yetkililerinin buna karşıt açıklamaları olmuştu. Bu kadar acele edilmemesi gerektiği yönünde görüşler bildirmişlerdi. Bu makas bir şekilde kapanacak önümüzdeki süreçte, fakat hangi bakış açısının diğerine yaklaşacağı oldukça önemli olacak. Bu yüzden de F O M C toplantı tutanaklarında piyasa katılımcılarının ipucu sağlayabileceği güvercin politikalara ilişkin ayrıntılar takip ediliyor olacak. Hafta içerisinde Euro bölgesi ve Çin tarafında da veri akışı takip edilecek. Pazar günü Çin'de açıklanan imalat ve hizmet P M I rakamları ardından Caixin'in açıklayacağı imalat ve hizmet P M I rakamlarını takip ediyor olacağız. iki bin yirmi ikinin sonunda sıfır vaka politikasından çıkış sürecinin başlamasından itibaren Çin'de toparlanma bir türlü gerçekleşemedi. iki bin yirmi dört yılında da A B D başta olmak üzere büyük ekonomilerde faiz politikasına bağlı olarak büyümede baskılanma bekleniyor. Buna ikame olarak Çin'in lokomotif görevi görüp görmeyeceği de merakla takip edilecek. Bunlar açısından da P M I verileri oldukça önemli ipuçları sunabilir. Euro bölgesinde ve öncesinde Almanya'da ise enflasyon rakamları takip ediliyor olacak. Enflasyon son dönemde olumlu bir ivme göstermiş ve faiz indirim beklentilerini desteklemişti. Ancak Aralık ayına ilişkin öncü enflasyon verilerinde özellikle manşet verilerde enerji, gıda ve tütün ürünlerindeki değişikliğe bağlı olarak bir miktar toparlanma bekleniyor. Bunda da büyük ölçüde Almanya tarafında beklenen enflasyonda tekrar toparlanma eğilimi beklentisi ön planda görülüyor. Çünkü Alman ekonomisi Euro bölgesindeki en büyük ekonomi olması nedeniyle bölge göstergeleriyle güçlü bir korelasyona sahip. Yurt içinde ise enflasyon rakamlarını takip edeceğiz. Kasım ayında enflasyon altmış bir nokta doksan sekiz puan olarak gerçekleşmişti. Aralık ayında ise enflasyonun biraz daha yükselmesi ve altmış dört nokta dokuza ulaşması bekleniyor. T C M Ve Aralık ayı toplantısında politika faizini iki yüz elli baz puan arttırarak kırk iki buçuğa getirmişti. Ve burada verilen mesajlarda da enflasyon raporuna bağlı olarak enflasyon hedeflerine ılımlı şekilde ilerleme kaydedilmesi durumunda sıkılaşma politikasının kademesi düşürülerek devam ettirilebileceği mesajı verilmişti. Bu da tekrar bir faiz arttırımının olup olmayacağı sorusunu piyasaların aklına getirmişti. Bu nedenle enflasyondaki seyir oldukça önemli olacak. T C M B'nin vereceği mesajlar da T L ve endeks açısından oldukça önemli olacak gibi görünüyor. Finansal piyasalar için önemli ve hareketli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın G C M Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi önemli tavsiye ederiz. Unutmayın, zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır. Herkese mutlu yıllar, başarılı işlemler dileriz.